Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim, ben de çok iyiyim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi şu an boykot var biliyorsunuz. Şöyle takımı size göstereyim ben, takımları. İlk 100 takım herhalde ya da 50 takım olması lazım. Boykotta yani şu anda. Mesela şuradan Joker takımına girelim. Maskeli boykot demişler, boykotçular demişler. Yani arkadaşlar artık buna bir dur demek lazım. Çünkü Masomo gerçekten her şeyi paraya dökmüş. Zaten normalde de böyleydi ama şimdi arkadaşlar şuraya mesela inceleyelim mesela buradaki paketleri. Atıyorum. Bakın mesela işte bu 65 lira demiş. Bakın arkadaşlar şunu mesela artı 6 hız. Adamlar mesela bunu önceden artı 9 artı 9'unu veriyor sana. Tamam mı? Adam ona elmas yatırıyor da parayla alıyor. Sonra geliyor bunu buraya 139 lira 139 liraya satıyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz yani şunun ne kadar pahalı olduğunu? Kim alır ki yani bu teklifi? O kadar saçma ki arkadaşlar yani adamın yapmış olduğu şeyler. Bakın artı 6 şut, artı 6 boyut, artı 6 zıplama. Hepsi 140 lira. Yani söylenecek hiçbir şey yok arkadaşlar yani Masomo'ya. Bu fiyat konusunda falan. Yani burası zaten komedi yani. Hani şuraya girdiğiniz zaman, sol tarafa girdiğiniz zaman burası tamamen komedi arkadaşlar. Buradaki teklifleri görüyorsunuz bakın. İşte şurada özel teklif falan var 100 lira falan. Yani fahiş fiyatlar arkadaşlar. Geçen de şeyi de getirdiler. Retro ayakkabı falan da getirdiler. Onlar da yine fahiş fiyattı. Hani aynı şekilde. Bakın mesela burada 825 kart 100 lira. İşte yok Sibercek'i getirmişler buraya. 65 liraya falan. Ya şu başlı başına saçmalık arkadaşlar. Bakın şu artı 6 şut, artı 6 boyut ve artı 6 zıplama. Bir de %95 indirim diyorlar. Bir de 2800 liradan güya 140 liraya düşmüş. Yani saçmalığa bakar mısınız arkadaşlar ya? Ki bunu geçtim. Maçın oyuncusu da zaten artık her şey paralı olmuş arkadaşlar. Yani para vermeden maçın oyuncusuna giremiyorsunuz. Hiçbir şekilde. Yani 19 lira öde diyor adam sana. Öyle gir diyor. Yani o yüzden elması da artık çok fazla harcayacak bir yer kalmadı. Ya benim tavsiyem elmasınız varsa artık özel güçlerinize falan yatırın derim. Şurada yeni etkinlik diyor. Bir tribün kralı falan gelecekmiş. 1 saat 18 dakika sonra. 18 dakika sonra. Yani ben girer miyim? Yani oynarım arkadaşlar. Hani biraz ben boykottayız tamam. Ya ben boykotu şöyle destekliyorum. Size onu da açıklayayım. Yani bu fiyat konusunda arkadaşlar gerçekten Masomo'nun artık şey yapması lazım. Hani Masomo'daki kişilerin çaba sarf etmesi lazım. Yani el atmaları lazım oyuna. Ama şöyle bir durum da var arkadaşlar. Ben bu oyunu uzun süredir takip ediyorum. Önceki boykotla önceden de mesela boykot oluyordu sürekli ama hani Adamlar hiç takmıyor bile arkadaşlar. Masamo'nun şeyinin değişmesi lazım. Nasıl desem size ben? Yani kadrosunun tamamen değişmesi lazım arkadaşlar. Adamların hiç umurunda bile değil. Yani çünkü düşünün bakın, bu boykot mesela bir tane serverda oluyor şu anda. Yani Türkiye serverında oluyor herhalde. Şimdi bunun 30 tane serverımız var diyor adamlar herhalde. Yani o bayağı bir serverları var. Avrupa serverı olsun ya da işte başka ülkelerde de galiba serverları falan var. Hani topluca bir boykot olsa, yani oralarda da bir boykot olsa, çok aşırı kalabalık bir boykot yapmış olsak o zaman çok iyi bir sonuç alabiliriz bence. Yani herkesin böyle bir boykota girmesi ne düşünün? Tüm serverlardaki kişilerin. Ama şimdi bizim serverda boykota girdik. Hani oynamayacağız diyoruz mesela. Ama hani adamlar el atmıyor arkadaşlar. Anladınız mı? Hani çok ciddi miktarda online oyuncu sayısının düşmesi lazım. Çok düşmesi lazım arkadaşlar. Yani oyuna giren kişi sayısı böyle 1000 kişi falan olması lazım günlük. O kadar azalacak ki ancak o kadar adamların dikkatini çekebilsin yani bu durum. Ya ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden bir de hani çok düşük hesap olan arkadaşlar var mesela. Onların mesela 6 levelleri yok atıyorum. Hani o çocuklar niye oynuyor mesela? Çünkü o çocuklar para yatıramıyor arkadaşlar. Bakın hani o çocuklar için şurası önemli değil. Hani burada mesela bu paket arkadaşlar atıyorum 10 lira olsun arkadaşlar, tamam mı? Çocuk yine alacak güce sahip değil. Öyle söyleyeyim ben size. Hani o çocuk için burası hiç önemli değil. O çocuğun ne yapması lazım biliyor musunuz? Ne yapıyor biliyor musunuz o çocuk? Giriyor mesela online maçlara. Çocuk alnının teriyle arkadaşlar, tamam mı? Hiç para bile yatırmıyor. Hiç sıfır para yatırıyor. Sadece oyunu düz oynuyor arkadaşlar. Ya bu çocuk kendini geliştirmesi lazım, anladınız mı? Hani sürekli maç atması lazım. Online maç atması lazım ki bir yerlere gelebilsin, bir yerlere yükselebilsin. Ha, oyunun şöyle bir adaletsizliği de var. Şimdi para yatırdığın zaman pay to win olduğundan dolayı para yatırıyorsun, yükseliyorsun. Bu da çok büyük bir adaletsizlik arkadaşlar. Ama yani adamlar zaten oyunu bunun üstüne kurmuş. Yani parayı ödersen diyor, sen yükselirsin diyor yani. Ama şöyle bir durum var. Hadi bunu da geçtim arkadaşlar, tamam mı? Diğer pay to win oyunlara bakın. Bir de Masamo'nun bu yaptığı oyunlara bakın. Çok büyük bir fark göreceksiniz. Çünkü yani şu fiyata var ya bakın. Şu 140 liraya diğer oyunlara yatırsanız var ya hani ya ciddi manada aşırı ilerlersiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hatta oyunun kralı bile olabilirsiniz. Abartmıyorum yani size. Ama burada mesela zaten bu boykottaki arkadaşlar zaten yapmış demek istedikleri şey bu bakın. Adamlar bunu normalde size veriyor. Artı 9 şutu, artı 9 boyut, artı 9 zıplamayı veriyor. Sonra bunu düşürüyor arkadaşlar, tamam mı? Güncelleme de getirmiyor oyuna. Sonra bunu geliyor size bir daha satmaya çalışıyor. Ya burada bir şeylik var hani. Adaletsizlik var hani. Bizim demek istediğimiz şey bu. İnşallah bu durum ya bu şey düzelmesi lazım ama bakın arkadaşlar benim önerim şu. Yani oyunu boykot etmekten ziyade yani tamam yine boykot edelim oyunu, tamam mı?
Yani tepkimizi gösterelim fakat burada çok önemli olan bir şey var arkadaşlar. Bence tüketici haklarına başvurulması gerekiyor. Ya ben öyle düşünüyorum. Ya öyle olması lazım. Çünkü bu gerçekten ciddi bir konu bana göre. Hani benim kendi görüşüm arkadaşlar bu. Yani çünkü hani adamlar için bu hiçbir şey ifade etmiyor bence. Bakın hani çünkü şu an bilmiyorum bizim Türkiye serverında kaç tane oyuncu var. Şu an sayısını falan bilmiyorum ama hani mesela 1000 kişi girmese bile oyuna, bakın öyle söyleyeyim ben size. Şimdi 1000 kişi online olmasa bile diğer serverlardan zaten adamlar alacağını alıyor. Yani adamlar için hiçbir şey ifade etmiyor belki de bu. Ya daha büyük şeyler olması lazım. Şey var mesela, Gökhan abi var mesela, Swordex'in şeyi. O mesela Twitter'da şeyi başlattı. Bu postun altına gönderi yazma. Bakın arkadaşlar, eğer Twitter kullanıyorsanız ya da şey yapıyorsanız çevrenizdeki kişilere söyleyin. O postun altına, o zaten Swordex kafa bükücü kanalında göreceksiniz. Gökhan abi onu söylemişti. Orada postun altına arkadaşlar sürekli etiketleme yapın. Yani orada ne kadar çok fazla şey olursa, etiket olursa o kadar fazla tepki büyür arkadaşlar. Yani tepkinizi böyle göstermeniz daha mantıklı bana göre. Hani bunu yaptıkça arkadaşlar daha fazla adamların dikkatini çekebilir diye düşünüyorum ben. Öyle. Evet arkadaşlar, bugün yani ben de işte 2-3 gündür video atamıyorum kafa topu ile ilgili. Biliyorum hani şimdi sizin de mesela izlemeniz lazım videoları. Siz de mesela içerik bekliyorsunuz. Benim içerik üretmem lazım mecburen. Yani birkaç tane online maç atalım şöyle yine. Evet. Kariyerde zaten şu anda da 14 tane biletimiz var arkadaşlar. Bir iki tane online maç atayım ben. Şöyle yavaştan girelim arkadaşlar sezona. Sonra da videomuzu sonlandırırız. Ya dediğim gibi arkadaşlar taraftar etkinliğine girmek istiyorum. Çünkü ben şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ya benim şu anki amacım böyle bir 20 milyon 30 milyon olsam yeterli diye düşünüyorum. Hani benim kendi oyundaki amacım bu yönde. 20 ya da 30 milyon falan olsam bana yeterli olacak. Evet, bol şans dileyelim. Metin Türkiye 47 40 40 43. Çok kasıyor şu anda oyun. Evet, golünü yazdı. Bir dakika reis. Sana şöyle güzel 1-1 yaptık arkadaşlar. Şöyle 2-1 yaptık arkadaşlar. 2-2 yaptı. Evet arkadaşlar, 3-2 yaptık. Şöyle özelimizi kullanalım yavaştan. 4-2. Bir tane daha kullanalım. 5-2.
Yani arkadaşlar dediğim gibi hani benim hani taraftarda kasmam gerekiyor. Çünkü hesabım şu an küçük. Çok büyük bir hesabım yok yani. Taraftar falan kasacağım ama şu şey konusunda boykot yapan arkadaşlar çok destek veriyorum. Hani ücret konusunda falan. Çok haklılar çünkü bence. Ya çünkü adamlar çok büyük bir adaletsizlik var oyunda. Ücret konusunda olsun mesela eşleşme sistemi bile çok yanlış oyunun. Ya mesela benim 110 gücüm var mesela, 95 gücündeki adam geliyor. Ya bu çok yanlış mesela bana göre. Ya ne yapsın ki adam, değil mi? Öyle bir durum da var. Bilmiyorum arkadaşlar hani bunun sonu nereye geçecek? Hani oyun şirketi zaten Miniclip diye bir şirket satın almış herhalde. Ya bilmiyorum işte kadrosunun değişmesi lazım arkadaşlar şeyin. Hani oyunun kadrosunun değişmesi lazım, ben size öyle söyleyeyim. Bir maç daha atalım şöyle. Oyunun kadrosu değişirse gerçekten oyuna yenilikler gelebilir arkadaşlar. Ya bakın birçok şey olabilir mesela. Hani Brawl Stars'a bakın. O mesela oyun izleme diye bir şey var. Özellik var. Hani bunda da olabilir mesela. Adamların bunu getirmesi çok zor değil. Şu grafiklere bakın mesela. Grafikleri mükemmel bu oyunun. Ya bu adamla bu grafikleri yapabiliyor arkadaşlar. Bir şeyini düzeltemiyorlar. Yani adaletsiz yapıyorlar. Bakın bu oyunu düzgün bir şirket arkadaşlar satın alsa var ya, oyun gerçekten çok büyük gelişme yaşar. Hani çok daha fazla insan bu oyunu oynar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Yani global bir oyun olur. Öyle söyleyeyim. Çünkü, ama şey var şimdi. Oyun gerçekten berbat ettiler. Hani şu paket sistemi falan olsun. Ondan sonra yani birçok şey var arkadaşlar oyunda. Ya paketi geçtim ben. Oyunda mesela MS sorunu falan da var. Ya bu şu oyunun sunucularına falan bakmıyor adamlar. Uzun. Sürekli bir bağlantı sorunu var arkadaşlar. Ne kadar internetiniz iyi olursa olsun bağlantı sorunu var oyunda. Yapacak bir şey yok yani. İşte bu ekiple alakalı olduğunu düşünüyorum. Ya da oyunla ilgilenmiyorlar arkadaşlar çok fazla. Birkaç tane ihtimal var. Evet, bu ekibi de yendik arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Arkadaşlar dediğim gibi hani boykotu ben destekliyorum şu anda. Ama dediğim gibi hani boykot için hani Masamo'nun kendi sayfasına şeyler yazarsanız çok iyi olur. Gönderilerin altına yorum yaparsanız çok iyi olur. Hani ben bunun daha etkili olacağını düşünüyorum. Ya da Twitter hesaplarından Masamo'yu etiketleyerek onlara tweet atmanız da etkili olabilir. Bakalım arkadaşlar, inşallah iyi şeyler yaparlar adamlar. Çünkü bıktı insanlar da bu durumdan. İnsanlar sıkıldı artık arkadaşlar. Hani yapacak bir şey de yok. İnsanlar bu oyunu bırakamıyor da. Bakın bir yönden çoğu kişi bu oyunu seviyor. Tamam mı? Hani çünkü oyun güzel. Hani grafikleri çok iyi mesela. Ama bir yönden de çoğu kişi istemiyor arkadaşlar. Çünkü artık insanlar sıkıldı. Hani o kadar emek verdi insanlar. O kadar para yatırdı oyuna.
Emeğinin karşılığını alamadığı zaman da insan sinirleniyor. Ama işte <laughs> oyuna emek verdiğinden dolayı da oyunu silemiyorsun. Böyle bir çıkmaz da var. Bakalım arkadaşlar, inşallah iyileştirme çalışmaları yapılır. Ama hani boykottaki arkadaşlar ben destek veriyorum hani. Hepsi sağ olsun, inşallah bir yerlere bu oyunu getirebiliriz hep birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.